Bir yandan Efe Kartal'ın yolunu seçerken diğer yandan Ferhan'ın kaçırılmasıyla beraber yeni bölümde yaşanacak sürpriz olaylar herkesi şaşkına çevirecek. Birazdan heyecanınızı üst seviyeye çıkaracak yeni bölümü iple çekeceğiniz mevzulardan ve bomba detaylardan kısa ve net bir şekilde bahsedeceğiz. İlk olarak geçtiğimiz bölümün son sahnesiyle başlayalım. Beklenildiği gibi Efe artık tamamen Kartal'ın yolunu seçti ve bu ikilinin arası artık eskisinden de sağlam olacak. Efe iki bölüm öncesi Kartal'ın hayatını kurtarmıştı. Şimdi ise Kartal'ın işlediği cinayeti örtbas edip cesedin üzerine üç kuruş atarak olayı sanki Ferhan yapmış gibi bir izlenim verdi. Efe'nin müdürünü dinlemeyip Kartal'ın tarafını seçmesindeki en önemli sebep ise babası gibi gördüğü Halil Komiser'in intikamını almakla beraber Halil Komiser'in yıllardır peşinde olduğu ancak bir türlü alamadığı Baybars'ı içeri atmak. Bu yolda aynı hedefte olan Ferhan ve Kartal'la, özellikle Kartal'la daha fazla olmak üzere işbirliği yapacak. Ferhan ise kaçtıktan sonra yola tam gaz devam edecek fakat ölüm listesindekileri öldürme fırsatı olmayacak. Kartal ve ekibi buna izin vermeyecek. Öte yandan Ferhan'dan Baybars'a ulaşma konusunda Kartal bekleniyor. Bir yandan da Ferhan'ın peşinde olan polisler her yerde didik didik Ferhan'ı arayacak ve Çıngıraklı Mahallesi'nde kaçmış olabileceği düşüncesiyle mahalleye baskın düzenlemeleri bekleniyor. Ancak artık Ferhan'ın içeri girmesi gibi bir durum söz konusu değil. Evet, Efe, Kartal ve Ferhan üçlüsünün asıl hedefi Baybars ancak öncesinde halletmeleri gereken çok önemli bir mevzu var. Şimdi gelelim bu konuya. Baybars'tan önce Korkmaz meselesinin çözülmesi gerekiyor. Hem Kartal hem de Korkmaz birbirlerine savaş ilan ettiler ve yeni bölümde tansiyon iyice yükselecek. Baybars Korkmaz için o Nezih'e benzemez diyerek Kartal'ın Korkmaz'ı rahat bir şekilde etkisiz hale getiremeyeceğinin altını çizdi. Öte yandan Kartal'a kızarak onu adeta kendine getiren Ferhan farklı fikirleriyle bölüme damgasını vuracak. Kartal, Ferhan'ın söylediklerinden etkilenerek kendisini satan ve geçmişini Azade'ye anlatan adamı öldürdü ve kısa bir zaman içinde Azade'nin yaptığı hain planı çözecek. Bu konuda Çetin'in de etkileri olacak. Çetin'den Azade'ye her an sağlam bir darbe daha gelebilir. Bunun yanı sıra tüm bunlar yaşanırken Kartal ve Korkmaz arasındaki savaş alevlenirken sahneye Bahar'ın çıkmasıyla beraber olayların gidişatı değişecek. Bahar sürpriz bir hamleyle Korkmaz'ın yanına gitti. Bu konuda iki ihtimalimiz var. Birincisi, Korkmaz'dan Kartal'la savaşmamasını isteyecek. Tabi bunun karşılığında Korkmaz'ın isteğini yerine getirmesi gerekecek. İkincisi ise Azade'yi köşeye sıkıştırmak için Korkmaz'la ufak bir işbirliği yapacak. Ancak bu durum Kartal'ın pek hoşuna gitmeyecek. Üstüne bir de Korkmaz'ın Bahar'a aşık olması ve Baybars'la Nezih'in Bahar'ı evlendirmek istediği kişinin Korkmaz olması işleri daha da karışık hale getirecek. Bahar bir yandan da Adnan'ı köşeye sıkıştırarak sahip olduğu restoranı yeniden elde edecek ve büyük bir ekonomik güç kazanacak. İşin sonucunda ise Kartal'dan bir süre daha uzak durması beklenen Bahar bir şekilde Kartal'la yeniden daha güçlü bir şekilde bir araya gelecek ve Kartal'ın en büyük destekçisi olmaya devam edecek. İki bölüm içinde yaşanması beklenen bir diğer bomba senaryo ise Baybars ve Neriman'ın büyük yüzleşmesi. Bu ikili arasında daha şimdiden ilk iletişim kuruldu ve işaretler verildi. Baybars hala Neriman'ı seviyor gibi görünüyor fakat bu durum Baybars'ı yumuşatmayacak. Neriman'ın Baybars'tan en büyük isteği ise oğlunun yerini öğrenmek olacak.
Tüm aile önce Baybars ve Neriman yüzleşmesiyle, sonrasında ise Çetin'in Neriman'ın oğlu olduğu gerçeğiyle sarsılacak. Fakat bu senaryoyu biraz daha var. Öte yandan Çetin ve Efe'nin arasındaki diyalog giderek samimi bir hal alacak. Çünkü her ikisi de babalarından yana yaralılar ve birbirlerini gayet iyi anlıyorlar. Kartal, Efe ve Ferhan yollarına tam gaz devam ederken arkalarında Çetin gibi güçlü bir isim duracak. Herkes gibi Çetin de babası Baybars'ın etkisiz hale gelmesini istiyor ve bu yolda Kartal da Efe'ye tam gaz destek vermeye devam edecek. Neriman'la yaşanacak büyük kavuşması ise şimdiden merakla bekleniyor. Baybars ise geçtiğimiz bölümde Kartal'la Efe'yi iyice araştırmıştı. Özellikle Efe konusunda daha dikkatli davranan Baybars'tan Efe'yi zor duruma sokacak kritik bir hamle gelebilir. Efe'nin zora düşmesi durumunda ise Kartal'dan hayati bir yardım gelecek. Çünkü Kartal Efe'ye hayatını kurtardığı için bunun bir karşılığı olacağını söylemişti ve o gün muhakkak gelecek. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Kaçırmamak ve anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.